Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı ilk defa atanmak üzere memur alım ilanı yayınladı arkadaşlar. KPSS puan türü ve diğer şartları taşımak kaydıyla tahsildar, memur, zabıta memuru alım ilanı arkadaşlar. KPSS en az 60 olma zorunluluğu var. Niteliklerle ilgili şartları ben yorumlara atacağım. Detaylar yorumlardaki linkte mevcut. Oradan bakarak, inceleyerek müracaatlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Müracaatlar 17 Ağustos 2022 ile 19 Ağustos 2022 tarihleri arasında. Mesai günlerinde saat 9 ile 16.30'da belediyenin İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı'na, Şeyh Mahallesi Koca Mustafa Efendi Caddesi No 5 Menteşe Muğla adresine, Muğla Büyükşehir Belediyesi 1 Nolu Hizmet Binası'na şahsen veya iade taahhütü posta yoluyla yollayabilirsiniz arkadaşlar.